Her yıl için 2 milyon 800 bin dolar. Bir aşk hikayesi mi yoksa ustaca hazırlanmış bir anlaşma mıydı? Evlendiklerinde Catherine Zeta-Jones 31 yaşındaydı. Michael Douglas ise ondan 25 yaş büyüktü. Ve Catherine evlilikten önce tek bir şart koydu. Eğer ki boşanırlarsa birlikte geçirdikleri her yıl için 2 milyon 800 bin dolar alacaktı. Aldatma olursa da fazladan 5 milyon dolar tazminat. Bu şartlar dünyayı ikiye böldü. Kimi onu maddiyatla suçladı. Kimi ise evliliğini garantiye alan bir kadın dedi. Ama asıl hikaye orada başlamadı. 2010 yılında Michael'a ileri seviye kanser teşhisi kondu ve Catherine kırmızı halıları, projeleri bıraktı. Onun yanında oldu. Her anında, her tedavisinde, her korkusunda. Yıllar geçti, hastalık bitti, çocukları büyüdü, ilişkileri ayakta kaldı. Peki öyleyse bir evliliği ne ayakta tutar? Sevgi mi? Şartlar mı?